Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gebze Direksiyon Eğitim Alanı'ndayız. L Park'ta yapılan bir değişiklikten dolayı yeni hazırlığımızı göstereceğiz. Nasıl park edeceğiz? Yeni işaretlerimiz nedir? Bunu anlatacağım. Şimdi L Park alanında herhangi bir kaldırıma yanaştık. Daha sonra sağ taraftaki aynamızı yine eskiden olduğu gibi tekerleğin bastığı noktayı görecek şekilde indiriyorum. Kaldırıma yine mesafemiz aynen bu şekilde. Şu noktada olduğu gibi. Şimdi yavaş yavaş yine salıyorum arabayı geriye doğru. Sağdaki aynaya bakarak. Yine sarı çizgiye çok fazla yaklaşmıyoruz. Normal mesafe. Hatta ve hatta bir mazgalımız var. Mazgalın uç noktasından geçeceğiz. Mazgalın üzerine çıkmayacağız. Evet, gördüğünüz gibi hemen dibinden geçiyoruz. Aynayı biraz daha indireyim. Evet, ayna tık tıkladığı noktada benim araba için söylüyorum. Aynanın ayarını bıraktım. Gelmeye devam ediyorum. Kendi bakış açımdan göstereyim size. Evet. Şu köşede görmüş olduğunuz dubanın ayağı, yani yeni çizilen sarı çizgilerin köşe noktası. Aynamızda görünmeye başladığı anda duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Yavaş yavaş içeri gireceğiz. Yeni gelen kuralda, yeni yapılan çizgilerde şu köşedeki çizgiye tekerleğin dokunmaması gerekiyor. Sağ taraftaki noktaya. Hemen soldaki aynamızdan da size diğer çizgileri göstereceğim. Sol tarafınıza da yeni çizilen çizgiler bunlar. İçeriye girerken aynı şekilde soldaki çizgilere de hiçbir şekilde çıkmaması lazım arabanın. Çizgiye paralel oldum ve durup direksiyonumu ortalıyorum. Bakın iki taraftan da çizgilere gelmedim. Tam ortasındayım. Sokağın içine giriyorum. Şimdi burada yeni yapılan L park çizilen yeni park alanında en zorlayıcı şey giriş kadar çıkışta. Çıkarken de erken dönmeyip sağdaki dubaya ve soldaki çizgilerin üzerine çıkmamak gerekiyor. Yine çıkarken dörtlüyü kapattık. Sağ sinyalimizi verdik. Erken dönersek sağdaki dubayı ezeriz ve sınavda kalma sebebi olur. Yine girdiğim gibi düz bir şekilde yavaş yavaş ilerliyorum. Şuradaki dubayı yaklaşık olarak size söyleyeyim. Şu noktalara geldiğinde, kapının ortalarına geldiğinde hemen tam sağ yapıyorum.
Ki ne soldaki dubayı ne de sağdaki dubayı altıma almadım. Hemen direksiyonumu düzelttim. Durduk. Sol sinyalimizi verdik. Yoldan gelen araç yoksa sola doğru çıkış yaptık. Ve L parkımızı bitirdik. Diğer kaldırımlarda da tek tek video çekeceğim. Paylaşımlarımı yapacağım. Takip ederseniz yeni videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.